Ozan Allah aşkına, Ozan Allah aşkına böyle yapma. Ozan Allah aşkına geldi, doktor geldi. Aşkım, dayan geldi.
Sakin olun beyefendi, sakin olun. Ağrıyı tam olarak tarif eder misiniz?
Geldi. Ağrıyı tarif et, hayatım ağrıyor.
Doktor buradan böyle kalbime doğru.
Allah!
Basınç hissi var mı? Sakin olun.
Doktor üzerimde filler oturuyor.
Soğuk terleme.
Var mı soğuk terleme? Bende var vallahi soğuk terleme.
Ağrı sol kola sırta doğru yayılıyor mu?
Gidiyor.
Doktor her tarafı bağırıyor. Doktor her yerime yayılıyor.
Allah!
Tamam, bir E K G çekelim hemen.
Allah! Ne yaptı? Kalp krizi mi?
E K G çekelim bir saniye.
Kalp krizi mi? Kalp krizi mi? Kalp krizi mi? Allah aşkına beni bırakma. Allah aşkına beni bırakma. Aşkım beni bırakma ne olursun.
Çabuk kalpten atma. Vallahi hayatım şimşek gibi gözümün önünden geçiyor Zeynep, gidiyorum ben.
Salak saçmalama, salak saçmalama Allah aşkına. Beni bırakma Allah aşkına, beni bırakma. Allah aşkına beni bırakma. Ne oldu doktor bey? Ameliyat tamamlayacak. Ne yapacaksınız?
Susmayın doktor, söyleyin lütfen. Ben güçlü bir insanım, katlanabilirim neyse ne. Hadi.
Şöyle bir doğrulun Ozan Bey. Oturur pozisyon alın lütfen.
Ha, yapabilir mi?
Yapabilir, bir problem yok.
Tatlım ne olur. Bir, bir kuvvet tatlım.
Tamam Ozan Bey, biraz geriye doğru. Akşam ne yediniz Ozan Bey?
Ne, ne yedik? Bilmiyorum ki ne yediğimizi.
Ben salata yedim.
Çıktı doktor.
Ben salata yedim. O da iki, iki tabak kuru fasulye yedi.
Maşallah aslan gibisiniz, hiçbir probleminiz yok.
Oh.
Aslanım.
Nasıl yani? Kalp krizi değil mi?
Oh.
Hayır hanımefendi, sadece mide fesadı.
Ha? Hadi ya. Aa. Aa. Ya, öyle bakma Zeyno ya.
Ömrümden ömür gitti. Ömrümden ömür gitti.
Bak.
Ama ben bir sigara içeceğim dışarı çıkıp.
Ne? Sigarayı bıraktı kızım sen ya Allah.
Ya ben Allah aşkına. Allah aşkına ömrümden ömür gitti.